Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Biz neredeyiz? Pazardayız.
Cumartesi pazarı.
Cumartesi pazarı. Niye kaldı böyle? Pazarın adını unutuyorum Bülent.
Artık yaklaştık evimize. Yani evimize yakındayız.
Evet. Evet, aynı.
Hep yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı geldik şimdi.
Hı. Şimdi direkt basit beş dakikalık yol. Cumartesi pazarındayız. Yeni Doğan'da. Ay, Yeni Doğan değil burası, pardon.
Kestane.
Hastane.
Bir göz gezdirelim, ondan sonra alacağımızı alacağız.
Fiyatlara bakalım. Uygun nereler var? Ona göre alışverişimizi yapalım. Fasulyeler var. Çok güzel. Geziyoruz bakalım. Karpuz iki buçuk lira olmuş kilosu. Güzel.
O şey bizim belediye, Atakum Belediye Başkanı şey yaptı ya.
bir lira yaptı.
bir liraya evet karpuzu aldı üreticiden, bir liradan sattı.
Evet.
Helal olsun.
Vallahi helal olsun. Kilosu altı lira.
Patatesin şeyin, soğanın kilosu yazıyor.
Evet, onlar ya, onlar muamma.
Patates ne kadar acı? Her hafta aynı, hiç değişmiyor.
Hiç her hafta aynı, evet. Bir farkı yok.
Bizim yukarıda patatesçi var ya, ben ondan alıyorum.
Oradan alıyor zaten. Buradan alacağım altı liraya alırım daha iyi.
Adam fazla şey değil.
Ay esiyormuş ya, çok güzel.
Beni kendimi tam gösteriyorum, beni yarım gösteriyor. Lütfen ya.
Tamam tamam.
Daha yeni tıraş oldum.
Lütfen. <laughs> Saatler olsun.
Ee,
Limon alacağım.
tamam limonu yukarıdan alalım.
Tamam.
Patates şeyi yukarıdan alacağız.
Tamam.
Domatesi de yukarıdan alacağız. altı lira var orada.
Tamam. Evet. Domates, salatalık, limon, patates, karpuz alalım. Çocuklar karpuzu özledi.
Patates.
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 Böyle olursa patates olmaz.
Tamam.
Tamam. O zaman yukarı doğru bir dönüş yapalım şöyle.
Hadi dönelim.
Kamerayı milletin gözüne çarpma, vurmaz. Bir de yani ne şey alalım. Çekirdek suyu.
Evet, üzüm alalım aynı şey.
Onu bunu bıraktı. Dün BİM'de ben şey yedim. Bir tane erik yedim.
Güzeldi değil mi o erik?
Güzeldi de alacaktık, unuttuk. Kameradan izlerlerse.
Tadına baktım.
Bir kadın öyle durdu, böyle bir baktı. Neye baktıysa.
Hmm.
O da Jennifer Lopez zannetti kendine herhalde ben.
Onu çekmiyorsun, kimseyi de çekmiyoruz.
İşte öyle anlamıyorlar ama şimdi çek, bizi çekiyor mu? Onlar o tarafı çekiyor zannediyor.
Heh, yani alakası yok. Biz kendimizi çekiyoruz.
Kimseye de hasret değiliz zaten.
Yani kimseyle işimiz de yok. Kimseyi de rahatsız ettiğimiz yok.
Karpuzu yukarıdan çocuktan alıyordum. Bunu o zaman alacağım.
Tamam. Evet, domates almaya geldik. Kilosu altı lira. Domatesler çok güzel.
seksen.
Şurada da salatalık aldık. Şöyle şu kadar bir şey. iki buçuk kilo kadar. Kilosu beş T L. Salatalık da güzel. Şurada üzüm var. on iki lira.
on iki buçuk.
Evet, limon alıyoruz. Yarım kilo. Kilosu otuz T L. Güzel ama. dört tane son T L. Bu da yirmi beş T L. Evet, patates alıyorum. Patatesin kilosu dokuz T L. Patatesle soğan bir türlü inmiyorlar.
Evet. <laughs> İnmiyor.
Kara inmiyor.
Soğanı da buradan al.
Soğan da oradan al.
Tam buraya ver kardeşim onu, senin sana zahmet. Bu tarafa gel hayatım.
Evet, soğan da alıyorum. Soğanın kilosu
Hiç şey almayayım diye.
Yeter bu kadar, evde de var.
Tamam mısın? Kapatayım mı? Haydi kapat. Yeter.
Evet, karpuz almaya geldik. Kilosu iki buçuk T L karpuzun. Çok güzel karpuz. iki üç haftadır buradan alıyoruz karpuzu. Çok güzel çıkıyor. Evet, acı biber bulduk sonunda. Acı biber alsaydım. Al ya. Yarım kilo acı biber alacağım. Sonunda acı biberi bulduk. Yarım kilo. Çocuk da korkuyor. Evet, akşam YouTube videom birazdan mı? Akşam YouTube videomda çıkacaksın. İster misin? Yeter mi? Utandım. Onlar ne kadar?
Tam yarım kilo.
Teşekkür ederim. Ne kadar borcumuz?
Sıkıntı yok ablam. Tamam, fark etmez ama. Tamam.
Açık renkler süt mısırı değil mi?
Evet.
sekiz.
Tamam.
sekiz tane süt mısırı aldım.
Afiyet olsun.
Evet, pazardan geldim. Samsun pazarı. Modern pazar. Cumartesi pazarı. <laughs> Pazar gayet iyiydi. Bana iyi geldi fiyat olarak da bilmiyorum ama patates aldım, domates aldım. Bir de konservelik işim var ama konservelikler ya çok aşırı pahalanmış. Bilmiyorum, bir akşamüstü tekrar gideceğim pazara. Maydanoz aldım, üzüm aldım, taze fasulye, limon, mısır, salatalık, acı biber. Buldum en sonunda acı biberi. Ay acı biber, çok seviyorum acı biberi. Karpuz aldım bir de. Tamamdır, yeter. Üzümü zaten çocuklar çok seviyorlar. Allah bin bereket versin. Rabbim olmayanlara da versin diyorum. Ve bu arada Sinop'tan ne getirdim biliyor musunuz? Kil getirdim. Bir poşet. Size göstereceğim o bir poşeti de. Şurada koca bir poşet kil var. Bu kil de oradan topladık. Herkes alıyormuş. Bir kış boyunca suratlarına maske yapıyorlarmış. Bu kili sürüp e, güneşe çıkmıyor musun? Ancak akşam yapabiliyor musun maskeyi? Kil maskesi. Ee, orada yapmadım ben. Yapanlar vardı. Evde daha mantıklı geldi bana. O yüzden de ben de bir poşet çocuklar topladılar. Bir kilo kadar eve kil getirdim. Ara ara maske yaparım. Haftada iki gün kil maskesi bedava. <laughs> Gayet de yani kayadan alındık aldık. Şey yaptık da aldılar da çocuklar verdiler. Ben zaten alacağım dedim. Bakın onlar getirmişler bir poşet benim çocuklar. Almina ile Deniz. Böyle kil getirdim Samsun'dan. Demek ki ay Sinop'tan kil getirdim. Sinop'un kili meşhurmuş. Sinop'un meşhur hiçbir şeyini yemedik canlar. Mantısı meşhur normalde. Öyle bir şeyimiz olmadı. Zaten dedim ya evden hani her şeyimi getirdim. Dışarıdan sadece soğuk su ve soğuk kola aldık. O kadar, başka da hiçbir şey almadık. Peynirim, zeytinim, her şeyimi evden getirdim. Domatesimi, salatalım. Tabii ki de buradakiler de dışarıdan alınma sonuçta. Aynı şey ama hiç masraf yaptırtmadım. Çünkü durumlar malum. Hani böyle olabildiğince patates hatta getirdim ben. Sabah kahvaltısında patates kızarttım orada. Yağımı götürdüm, her şeyimi diyorum. Yani aynı evde yaptığım aynı. Ekstradan hiç dışarıdan hiçbir şey yemedik.
Mesela Sinop'un mantısını merak ediyordum, yiyemedim. İşte orada bir iki üç sene önce biz gitmiştik. Bir ara Sinop'a çok gidiyorduk. O, o zaman durumlar daha iyiydi. Sinop'ta e, balığı çok lezzetli olur. Balık ekmek bayılırım. Ya yine onu da yiyemedik ne yazık ki. Hiçbir yeri gezmedik, hiçbir yere gitmedik. Normalde gezmek amaçlı gittiğimizde şelaleleri gezeriz, işte Aşıklar Sahili vardı, orayı gezeriz vesaire. Bu sene hiçbir şey yapmadık. Sadece çadır alanındaydık. İki kişiyi ziyaret ettik ve evimize geri döndük zaten. Dün çok hastaydım. Dün internetimiz yoktu evimizde. İşte telefon açtık ettik vesaire. Geldiler, kontrol ettiler. Zaten dün hastaneydi vesaireydi. Hiçbir şey yapamadım. Yani böyle bir koşturmacalı bir gündü. Şükür olsun, hamdolsun. Pazarımı da gördüm gelir gelmez.
Pazarı da gördünüz.
Pazarı da gördük. Evet. İki gün sonra.
Mısır mı aldınız? Mısır yapsana anne bana.
Yapacağım annem, yapacağım annem.
Üzüm.
Üzüm. Sen üzümü çok seviyor musun? Çekirdeksiz üzüm.
Çekirdeksiz bir de aldınız.
Evet. Yani böyle canlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Desteklerinizi bekliyorum. Desteklerinize ihtiyacım var. Hoşça kalın canlarım benim.